24. sözden 5. dal. 5. dalın 5 meyvesi var. 1. meyve. Ey nefis perest nefsim ve ey dünya perest arkadaşım. Muhabbet şu kainatın bir sebebi vücududur. Hem şu kainatın rabıtasıdır. Hem şu kainatın nurudur, hem hayatıdır. İnsan kainatın en cami bir meyvesi olduğu için kainatı istila edecek bir muhabbet, o meyvenin çekirdeği olan kalbine derc edilmiştir. İşte şöyle nihayetsiz bir muhabbete layık olacak, nihayetsiz bir kemal sahibi olabilir. İşte ey nefis ve ey arkadaş, insanın havfe ve muhabbete alet olacak iki cihaz, fıtratında derc olunmuştur. Alâ külli hal, o muhabbet ve hav, ya halka veya harika müteveccih olacak. Halbuki, halktan havf ise elin bir beliyedir. Halka muhabbet dahi belada bir musibettir. Çünkü sen öylelerden korkarsın ki sana merhamet etmez veya senin istirhamını kabul etmez. Şu halde havf elin bir beladır. Muhabbet ise sevdiğin şey ya seni tanımaz Allah'a ısmarladık demeyip gider gençliğin ve malın gibi ya muhabbetin için seni tahkir eder. Görmüyor musun ki mecazi aşklarda yüzde doksan maşukundan şikayet eder. Çünkü samet ayinesi olan batını kalp ile sanem misal dünyevi mahbuklara perestiş etmek o mahbukların nazarında sakildir ve istiskal eder, reddeder. Zira fıtrat, fıtri ve layık olmayan şeyi reddeder, atar. Şehvani sevmekler bahsemizden hariçtir. Demek sevdiğin şeyler ya seni tanımıyor ya seni tahkir ediyor, ya sana refakat etmiyor. Senin ramına müfarekat ediyor. Madem öyledir, bu haf ve muhabbeti öyle birisine tevcih et ki, senin havfın lezzetli bir tezellül olsun. Muhabbetin zilletsiz bir saadet olsun. Evet, halik Zülcelal'inden havf etmek, onun rahmetinin şefkatine yol bulup iltica etmek demektir. Havf bir kamçıdır. Onun rahmetinin kucağına atar.'' Malumdur ki bir valide mesela bir yavruyu korkutup sinesine celbediyor. O korku o yavruya gayet lezzetlidir. Çünkü şefkat sinesine celbediyor. Halbuki bütün validelerin şefkatleri rahmet-i ilahiyenin bir lemasıdır. Demek hafullahta bir azim lezzet vardır. Madem hafullahın böyle lezzeti bulunsa, muhabbetullah ne kadar nihayetsiz lezzet bulunduğu malum olur.'' hem Allah'tan havf eden, başkaların kasavetli belalı havfından kurtulur. Hem Allah hesabına olduğu için, mahlukata ettiği muhabbet dahi firaklı, elemli olmuyor. Evet, insan evvela nefsini sever. Sonra akaribini, sonra milletini, sonra zihayat mahlukları, sonra kainatı, dünyayı sever. Bu dairelerin her birisine karşı kadar der. Onların lezzetleriyle mütelezziz, ve elemleriyle müteellim olabilir. Halbuki şu her cümerci alemde ve rüzgar deveranında hiçbir şey kararında kalmadığından bir çare kalbi insan her vakit yaralanıyor. Elleri yapıştığı şeylerle o şeyler gidip ellerini paralıyor, belki koparıyor. Daima ızdırap içinde kalır. Yahut gaflet ile sarhoş olur. Madem öyledir, ey nefis, aklın varsa bütün o muhabbetleri topla, hakiki sahibine ver, şu belalardan kurtul. Şu nihayetsiz muhabbetler, nihayetsiz bir kemal ve cemal sahibine mahsustur. Ne vakit hakiki sahibine verdin, o vakit bütün eşyayı onun namıyla ve onun aynesi olduğu cihetle ızdırapsız sevebilirsin. Demek şu muhabbet doğrudan doğruya kainata sarf edilmemek gerektir. Yoksa muhabbet en neziz bir nimet iken en erim bir nikmet olur. Bir cihet kaldı ki en mühimmi de odur ki ey nefis sen muhabbetini kendi nefsine sarf ediyorsun. Sen kendi nefsini kendine mabud ve mahbub yapıyorsun. Her şeyi nefsine feda ediyorsun. Adeta bir nevi rububiyet veriyorsun. Halbuki muhabbetin sebebi ya kemaldir, zira kemal zatında sevelir, yahut menfaattir, yahut lezzettir ve yahut hayriyettir. Ya bunlar gibi bir sebep tahtında muhabbet edilir. Şimdi ey nefis, birkaç sözde kat'i ispat etmişiz ki, asıl mahiyetin kusur, naks, fakr, acizden yoğrulmuştur ki, zulmet karanlığın derecesi nispetinde nurun parlaklığını gösterdiği gibi, zıddiyet itibariyle sen, onlarla Fatır-ı Zülcelal'in kemal, cemal, kudret ve rahmetine ayine ediyorsun. Demek ey nefis, nefsine muhabbet değil, belki adavet etmelisin, yahut acımalısın ve yahut mutmainne olduktan sonra şefkat etmelisin. Eğer nefsini seversen, çünkü senin nefsin lezzet ve menfaatin menşeidir, sen de lezzet ve menfaatin zevkine meftunsun. O zerre hükmünde olan lezzet ve menfaati nefsiyeyi Nihayetsiz lezzet ve menfaatlere tercih etme. Yıldız böceği gibi olma. Çünkü o bütün ahbabını ve sevdiği eşyayı karanlığın vahşetine gark eder, nefsinde bir lem acık ile iktifa eder. Zira nefsi olan lezzet ve menfaatinle beraber bütün araya kadar olduğun ve bütün menfaatleriyle intifa ettiğin ve saadetleriyle mes'ud olduğun mevcudatın ve bütün kainatın menfaatleri, nimetleri, iltifatına tabi bir mahbub-ı ezeliyi sevmek lazımdır. Ta hem kendinin hem bütün onların saadetleriyle mütelezziz olasın. Hem Kemali i mutlakın muhabbetinden aldığın nihayetsiz bir lezzeti alasın. Zaten sana, sende, senin nefsine olan şiddet muhabbetin, onun zatına karşı muhabbeti zatiyedir ki, sen suyu istimal edip kendi zatına sarf ediyorsun.'' Öyle ise nefsindeki eneyi yırt, hüveyi göster. Ve kainata dağınık bütün muhabbetlerin onun esma ve sıfatına karşı verilmiş bir muhabbettir. Sen suyu istimal etmişsin, cezasını da çekiyorsun. Çünkü yerinde sarf olunmayan bir muhabbeti gayri meşruanın cezası merhametsiz bir musibettir. Rahmanurrahim ismiyle hurilerle müzeyyen cennet gibi senin bütün arzularına cami bir meskeni, senin cismani hevesatına ihzar eden ve sair esmasıyla senin ruhun, kalbin, sırrın, aklın ve sair letaifin arzularını tatmin edecek ebedi ihsanatını o cennette sana müheyya eden ve her bir isminde manevi çok hazine-i ihsan ve kerem bulunan bir mahbub-i ezelinin elbette bir zerre muhabbeti kainata bedel olabilir. Kainat onun bir cüz'i tecelli-i muhabbetine bedel olamaz. Öyleyse, o mahbub-u ezeli'nin kendi Habibine söylettirdiği şu fermanı ı ezeli'yi dinle, ittiba et. اِذَا كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ İkinci meyve, Ey nefis, Ubudiyet, mukaddime-i mükafat-ı lahika değil, belki netice-i nimeti sabıkadır. Evet biz ücretimizi almışız. Ona göre hizmetle ve ubudiyetle muvazzafız. Çünkü ey nefis, hayrı mahz olan vücudu sana giydiren Halika Zülcelal, sana iştihalı bir mide verdiğinden, Rezzak ismiyle bütün matumatı bir sofra nimet içinde senin önüne koymuştur. Sonra sana hassasiyetli bir hayat verdiğinden, o hayat dahi bir mide gibi rızık ister.'' göz, kulak gibi bütün duyguların eller gibidir ki, ruh zemin kadar geniş bir sofrayı nimeti o ellerin önüne koymuştur. Sonra manevi çok rızık ve nimetler isteyen insaniyeti sana verdiğinden, alemi mülk ve melekut gibi geniş bir sofrayı nimet, o mide insaniyetin önüne ve aklın eli yetişecek nispette sana açmıştır. Sonra nihayetsiz nimetleri isteyen ve hadsiz rahmetin meyveleriyle tekaddi eden, ve insaniyeti kübra olan İslamiyeti ve imanı sana verdiğinden daire-i mümkinat ile beraber esma-i hüsna ve sıfat-ı mukaddesenin dairesine şamil bir sofra-i nimet ve saadet ve lezzet sana fethetmiştir. Sonra imanın bir nuru olan muhabbeti sana vermekle gayri mütenahi bir i nimet ve saadet ve lezzet sana iksan etmiştir. Yani cismaniyetin itibariyle küçük, zayıf aciz, zelil, mukayyet, mahdut bir cüzsün. Onun ihsanıyla, cüz'i bir cüzden, külli bir küll-i nurani hükmüne geçtin. Zira, hayatı sana vermekle, cüz'iyetten bir nevi külliyete, ve insaniyeti vermekle, hakiki külliyete, ve İslamiyeti vermekle, ulvi ve nurani bir külliyete, ve marifet ve muhabbeti vermekle, muhit bir nura seni çıkarmış. İşte ey nefis, sen bu ücreti almışsan, ubudiyet gibi lezzetli, nimetli, rahatlı, hafif bir hizmetle mükellefsen, halbuki buna da tembellik ediyorsun. Eğer yarım yamalak yapsan da, güya eski ücretleri kafi gelmiyormuş gibi, çok büyük şeyleri mütehakkimane istiyorsun. Ve hem, niçin doğam kabul olmadı diye nazlanıyorsun. Evet, senin hakkın naz değil, niyazdır.'' Cenab-ı Hak cenneti ve saadeti ebediyeyi mahz-ı ve keremiyle iksan eder. Sen daima rahmet ve keremine iltica et, ona güven ve şu fermanı dinle. Kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi fe bi zâlike fel khayrun mimma Eğer desen, şu külli hadsiz nimetlere karşı nasıl şu mahdut ve cüz'i şükrümle mukabele edebilirim? El cevap, külli bir niyetle, hadsiz bir itikad ile. Mesela, nasıl ki bir adam beş kuruş kıymetinde bir hediye gire, bir padişahın huzuruna girer ve görür ki her bir milyonlara değer hediyeler makbul adamlardan gelmiş, orada dizilmiş. Onun kalbine gelir, benim hediyem hiçtir, ne yapayım? Birden der, ey seyyidim, bütün şu kıymetli hediyeleri kendi namıma sana takdim ediyorum. Çünkü sen onlara layıksın. Eğer benim iktidarım olsaydı, bunların bir mislini sana hediye ederdim. İşte hiç ihtiyacı olmayan ve raiyetinin dereceyi sadakat ve hürmetlerini alamet olarak hediyelerini kabul eden o padişah, o biçarenin o büyük ve külli niyetini ve arzusunu ve o güzel ve yüksek itikat liyakatini en büyük bir hediye gibi kabul eder. Aynen öyle de aciz bir ab namazında ettehiyyatü lillah der. Yani bütün mahlukatın hayatlarıyla sana takdim ettikleri hediyeyi ubudiyetlerini ben kendi hesabıma umumunu sana takdim ediyorum. Eğer elimden gelseydi onlar kadar tahiyyeler sana takdim edecektim. Hem sen onlara hem daha fazlasına layıksın. İşte şu niyet ve itikat pek geniş bir şükrü küllidir.'' nebatatın tohumları ve çekirdekleri onların niyetleridir. Mesela kavun kalbinde nüveler suretinde bin niyet eder ki, Ya Halikim senin Esma-i Hüsna'nın nakışlarını yerin birçok yerlerinde ilan etmek isterim. Cenab-ı Hak gelecek şeylerin nasıl geleceklerini bildiği için onların niyetlerini bir fiil ibadet gibi kabul eder. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır, şu sırra işaret eder.'' Hem Subhaneke ve bihamdike adede halkike ve yaba enفسike ve zinete arşike ve midade kelimati ke ve nusbihu bi jami'i tesbihati enbiake ve evliyake ve meleketik gibi hassiz adetle tesbih etmenin hikmeti şu sırdan anlaşılır. Hem nasıl bir zabit bütün neferatının yakın hizmetlerini kendi namına padişaha takdim eder. Öyle de mahlukata zabitlik eden ve hayvanat ve nebatata kumandanlık yapan, ve mevcudat-ı arziyeye halifelik etmeye kabil olan, ve kendi hususi aleminde kendini herkese vekil terakki eden insan, İyyâke ne'abudu ve İyyâke nesne'în der. Bütün halkın ibadetlerini ve istiânelerini kendi namına Mabudu Zülcelal'e takdim eder. Hem, Subhâneke bi cemî'i tesbîhâti cemî'i mehlûkâtike ve bi ersenneti cemî'i masnuâtik der, bütün mevcudatı kendi hesabına söylettirir. Hem Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin bi adedi zerratil kainati ve murakkabatiha der. Her şeyin namına bir salavat getirir. Çünkü her şey Nuru Ahmedi aleyhissalatu vesselam ile alakadardır. İşte tesbihatta, salavatlarda hadsiz adetlerin hikmetini anla. Üçüncü meyve Ey nefis! az bir ömürde hadsiz bir ameli uhrevi istersen ve her bir dakikayı ömrünü bir ömür kadar faideli görmek istersen ve adetini ibadete ve gafletini huzura kalbetmeyi seversen sünnet-i seniyyeye ittiba et. Çünkü bir muamele-i şer'iyeye tatbiki amel ettiğin vakit bir nevi huzur veriyor, bir nevi ibadet oluyor, uhrevi çok meyveler veriyor. Mesela bir şeyi satın aldın, icat ve kabulü şer'iyeyi tatbik ettiğin dakikada bu adi alışverişin bir ibadet hükmüne alır. O tahatturu hükmü şer'i bir tasavvuru vahiy verir. O dahi şari'i düşünmekle bir teveccühü ilahi verir. O dahi bir huzur verir. Demek, sünnet-i seniyyeye tatbiki amel etmekle bu fani ömür, baki meyveler verecek, bir hayat-ı ebediye medar olacak olan faideler elde edilir. Feaminu billahi ve rasulihinnabiyil ummiyillazi yu'minu billahi ve kelimatihi vettebi'uhu le'allekum tehtedun. Fermanını dinle. Şeriat ve sünnet-i seniyenin ahkamları içinde cilveleri intişar eden Esma-i Hüsnanın her bir isminin feyzi tecellisine bir mazhar-ı cami olmaya çalış. Dördüncü meyve. Ey nefis, ehli dünyaya, hususan ehli sefahate hususan ehli küfre bakıp suri zinet ve aldatıcı gayri meşru lezzetlerine aldanıp taklit etme. Çünkü sen onları taklit etsen onlar gibi olamazsın. Pek çok sukut edeceksin. Hayvan dahi olamazsın. Çünkü senin başındaki akıl meşhum bir alet olur. Senin başını daima dövecektir. Mesela nasıl ki bir saray bulunsa, büyük bir dairesinde büyük bir elektrik lambası bulunur.'' o elektrikten teşahub etmiş ve onunla bağlı küçük küçük elektrikler küçük menzillere taksim edilmiş. Şimdi birisi o büyük elektrik lambasının düğmesini çevirip ziyayı kapatsa bütün menziller derin bir karanlık içine ve bir bahçete düşer. Ve başka sarayda büyük elektrik lambasıyla merbut olmayan küçük elektrik lambaları her menzilde bulunuyor. O saray sahibi büyük elektrik lambasının düğmesini çevirerek kapatsa sair menzillerde ışıklar bulunabilir. Onunla işine görebilir, hırsızlar istifade edemezler. İşte ey nefsim, birinci saray bir Müslümandır. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam onun kalbinde o büyük elektrik lambasıdır. Eğer onu unutsa, el-iyazübillah kalbinden onu çıkarsa hiçbir peygamberi daha kabul edemez. Belki hiçbir kemalatın yeri ruhunda kalamaz.'' Hatta Rabbini de tanımaz. Mahiyetindeki bütün menziller ve latifeler karanlığa düşer ve kalbinde müthiş bir tahribat ve vahşet oluyor. Acaba bu tahribat ve vahşete mukabil hangi şeyi kazanıp ünsiyet edebilirsin? Hangi menfaati bulup o tahribat zararını onunla tamir edersen? Halbuki ecnebiler o ikinci saraya benzerler ki Hazreti Peygamber aleyhisselatü vesselamın nurunu kalplerinden çıkarsalar da kendilerince bazı nurlar kalabilir veya kalabilir zannederler. Onların manevi kemalatı ahlakiyelerine medar olacak Hz. Musa ve İsa aleyhisselama bir nevi imanları ve haliklerine bir çeşit itikatları kalabilir. Ey nefsi emmare! Eğer desen ben ecnebi değil hayvan olmak isterim. Sana kaç defa söylemiştim, hayvan gibi olamazsın. Zira kafandaki akıl olduğu için, bu akıl geçmiş elemleri ve gelecek korkuları tokadıyla senin yüzüne, gözüne, başına çarparak dövüyor. Bir lezzet içinde bin elem katıyor. Hayvan ise elemsiz güzel bir lezzet alır, zevk eder. Öyle ise evvela aklını çıkarat, sonra hayvan ol. Hem kel en'ami belhum adal sille-i birine gör. Beşinci meyve. Ey nefis! Mükerreren söylediğimiz gibi, insan şecere-i hilkatin meyvesi olduğundan, meyve gibi en uzak ve en cami ve umuma bakar ve umumun cihetül vahdetini içinde saklar bir kalp çekirdeğini taşıyan ve yüzü kesrete, fenaya, dünyaya bakan bir mahluktur. Ubudiyet ise onun yüzünü fenadan bekaya, halktan hakka, kesretten vahdete, müntehadan mebdeye çeviren bir hayt-ı vuslat, yahut mebde ve münteha ortasında bir noktayı ittisal der. Nasıl ki tohum olacak kıymetli bir meyve izi şuur, ağacın altındaki ziyaruhlara baksa, güzelliğine güvense, kendini onların ellerine assa veya gaflet edip düşse, onların ellerine düşecek, parçalanacak, adi bir tek meyve gibi zayi olacak.'' Eğer o meyve noktayı istinadını bulsa, içindeki çekirdek bütün ağacın cihetül vahdetini tutmakla beraber ağacın bekasına ve hakikatinin devamına vasıta olacağını düşünebilse, o vakit o tek meyve içinde bir tek çekirdek, bir hakikati külliyeyi daimeye, bir ömrü baki içinde mazhar oluyor. Öyle de insan eğer kesrete dalıp, kainat içinde boğulup, dünyanın muhabbetiyle sersem olarak, fanilerin tebessümlerine aldansa, onların kucaklarına atılsa, elbette nihayetsiz bir hasarete düşer. Hem fena, hem fani, hem ademe düşer. Hem manen kendini idam eder. Eğer lisan Kur'an'dan kalp kulağıyla iman derslerini işitip başını kaldırsa, vahdete müteveccih olsa, ubudiyetin miracıyla arş-ı kemalata çıkabilir, baki bir insan olur. Ey nefsim! Madem hakikat böyledir ve madem milleti İbrahim'i yedensin aleyhisselam, İbrahim vari, la uhibbul afirin de ve mahbubu bakiye yüzünü çevir ve benim gibi şöyle ağla. Buradaki Farisi beyitler 72. sayfa ve devamındadırlar.